Telefon daha alalım. Merhabalar, hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hayırlı sabahlar.
Buyurun efendim. Ve aleykümselam Çorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Buyurun.
Evet hocam, e, geçen hafta mesaj yazmıştım, şimdi canlı bağlandık. Ben yirmi beş yıllık evliyim. Eşimle çocuklarıma hiçbir sorunum yok.
Evet.
Allah'a şükür. Sadece e, iki yıldır ben eşimden başka kimseyi görmedim elhamdülillah.
Evet.
İki yıldır eşimle ayrı gibiyiz yani aynı evde, öyle diyeyim.
Evet.
Ee, bilmiyorum işte ben de hani e, <clears throat> nasıl söyleyeyim işte.
Ya.
E,
Heyecanlandınız sanırım biraz.
efendim.
Biraz heyecanlandınız sanırım.
Evet, heyecanlandım birazcık.
Evet. Hiç gerek yok, hiç gerek yok. yirmi beş yıllık evlisiniz.
Evet.
Ee, iki yıldır da eşinizle aranızda bir problem, bir soğukluk mu var?
Evet.
Tabii bunun sebebi ne?
Başka bir sorunumuz yok.
Sorun, soru, soru, sorun nedir? Bu iki yıldır e, meydana gelen bu soğukluğun sebebi ne olabilir? Sizin bir tespitiniz var mı bu konuda?
Soğukluğun sebebi e, eşime göre yani artık yaşlandık gibi şu bu ama ben ihtiyar olarak e, başka bir yerde gitmek istemiyorum doğrusu.
Anladım, anladım. Evet, eşiniz bu konuda e, size engel oluyor.
Tamam.
Dolayısıyla bundan dolayı da bir soğukluk var.
Evet, evet, evet,
Evet, eşiniz sizinle yakınlaşmak istemiyor.
evet anladık.
Anlaşıldı. Bundan dolayı da siz odaları ayırdınız.
Ay, ayırdık sayılmaz da işte öyle yani.
Anladım. Peki, anlaşıldı. Çok teşekkür ediyoruz. Hocama ben sözü bırakacağım. Lütfen cevabı televizyondan takip edin, olur mu? Başka sorunuz yoksa. Teşekkür ediyoruz. Evet hocam, eşim bana karşı aslında söylediği şu, bana karşı olan vazifelerini yerine getirmiyor diyor.
Evet. Muhsin Bey, şimdi zat halinizle, zat halinizle birlikte şu masayı beraber şekilde kaldıracak olsak gücümüz yeter.
yirmi beş yıllık evliler. Elbette, elbette.
Kaldırırız. Ama birimiz ciddi tutar, birimiz de yalandan tutarsa olmaz. Götüremeyiz. Bu masayı buradan kaldırıp şuraya koyamayız.
Doğru.
Yani demek ki e, aile yuvası da karı kocadan meydana geliyor. Biri görevini yapsın, biri yapmasın. E o zaman hedefe ulaşılmaz. İkisi de kendisine düşeni yapacak. Cinsler biri birinden faydalanacak.
Yani Rabbimiz yani acıkınca midemizi doyurmamız meşru mu? Yani demek ki şehvet bakımından da meşru yolla tatmin için nikahı meşru kılmış Cenab-ı Hak. O halde eşler birbirinden faydalanacak. E ama birisi tek taraflı olarak diyor ki ben bu işte yoğum. E sen bu işte yoksan bu nasıl olacak? Yani beyefendi e, tebrik ederiz, teşekkür ederiz.
Dışarıya da gitmek istemiyorum diyor. Dedi yani, onu da söyledi.
E, ki sorumluluk duygusu taşıyor.
Evet.
Yani aklı başında hareket ediyor. Ama ama ne güne kadar? Ne güne kadar? İşte o yüzden hanımefendi kardeşimiz sen de gel görevini yap. Yoksa bak ileride bu iş böyle gitmez. Yani bu iş böyle gitmez. Yani demek yuva da saygı ve sevgi için, karşılıklı muhabbet için Rabbimiz eşlerin birbirinden faydalanmasını meşru kılmıştır.
Evet.
Yani ben kendi kafam böyle istiyor, canım böyle çekiyor. Ben bu işte yoğum. E o zaman o nikah da olur. Hayır, şu anda nikahsız demek mümkün değil de ama nikahın hedefi olmayınca e, günün birinde o yuva devam edemez hale gelir ya.
Evet. Peki. Ee, bir WhatsApp videomuz var. Görelim.
Kabul olunmayacak dua bile olsa aynı duada ısrar etmenin önemi nedir?
Evet. İlginç bir soru. Kabul olunmayacak bir duamız varsa diyor, bu duada ısrar etmemiz gerekir mi? E bir söz vardır, kabul olmayacak duaya amin denmez diye. O aklıma geldi hemen.
E, ama kabul olunmayan yani bir şey dua ediyorsak onda ısrar edebiliriz.
Evet.
Yani e, onda o dua
Tabii bilemiyoruz. Kabul olmayacak dua dediği nedir onu bilmiyoruz. O kendisi biliyor.
olmayacak dediğine göre e, olmayacak şey istemek de olmaz tabii. Akla, şer'a uygun bir şey olmalı isteyeceğim şey Rabbimden. Gerçekten de ihtiyacım olmalı. İhtiyacımın da karşılanacağını, duamın kabul edileceğine de inanmalıyım. Duam gerçekleşmedi. Bir şey istedim de ha, oğul evladı ver dedim, vermedi. E, o zaman yine tevekkül ederim. Teslim. Yani benim o duam boşuna gitmiş olmaz. E, Allah'ı zikir sevabı olarak geçer ama.
Biz duamızı yaparız.
Biz, evet, evet.
Biz kapıya vururuz, ötesi haddi aşmak olur değil mi hocam?
İşte o kadar. Verip vermemek onun işi.
Evet.
Evet.
Kapıya vururuz, ötesi haddi aşmak olur.
Doğru. Doğru efendim.
Peki, e, bir WhatsApp videomuz daha var. Sonra ilk şifreyi paylaşayım sizlerle.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı günler.
Aleyküm selam.
Benim size bir sorum olacaktı. Bu soruyu sorarken çok utanıyorum. Şimdiden hakkınızı helal edin. Benim eşim kadınların aybaşı hastalığı olduğu zaman benimle birlikte olmak istiyor. Ben istemedikçe, hayır dedikçe bana küsüyor, kızıyor, günlerce konuşmuyor ve kendi istediği için o günlerde birlikte oluyor benimle. Bunun benim için vebali nedir? İyi günler, teşekkür ederim.
Evet.
Efendim şimdi kadınların mazeretli zamanlarında yapamayacağı şeyler vardır. Yani apaçık ifadeyle söyleyelim, aybaşı zamanında kadın hayızlı iken namaz kılabilir mi?
Hayır.
Hayır. Oruç tutabilir mi?
Hayır.
Hayır. Peki tutamadığı oruçları bilahare kaza etmesi gerekir mi? Evet.
Evet.
E, kılamadığı namazları kaza etmesi gerekir mi?
Hayır.
Hayır. Peki e, Kur'an okuyabilir mi? Hayır. Ama e, dua mahiyetindeki ayetleri okuyabilir mi? Evet.
Kabe'yi tavaf edebilir mi?
E, Kabe'yi tavaf edebilir mi? Hayır.
Hayır.
Kur'an-ı Kerim'e dokunabilir mi? Hayır.
Camiye girebilir mi?
Camiye bir zaruret varsa girer ama girmem, gir, girmemesi lazım.
Onun dışında girmemeli. Girmemesi daha uygun.
Evet.
Evet.
Ee, peki e, karı koca e, ilişkisi o da o da yasaklardandır.
Hmm.
E, ama hanım kardeşimizin dediği gibi bey dinlemiyor. Halbuki bu, bu sağlığa da uygun değildir. Muhsin Bey, Rabbimiz فَاَعْتَزِلُ النِّسَاءَ فِي الْمَحِيض وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ. Onlar temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın.
Evet.
Rabbimiz yaratan böyle emir vermiş. Ne hikmetler var, ne faydalar var, hepsini biz bilmiyoruz bile. Ama böyleyken bu yasağı ihlal etti bey, dinlemedi. Aybaşının ilk günlerinde bu işi yaptıysa beş gram altın, son günlerinde yaptıysa iki buçuk gram, al, gram altın veya bedelinde parayı da e, sadaka, hmm.
Ya bunun bir cezası var yani.
tevbe haramdır.
Haram.
Yaptığı, yaptığı iş haramdır.
Bu kefareti mi oluyor hocam?
Bundan, bundan dolayı tevbekar olmalı ve böylece de bir sadaka vermeli.
Evet.
Evet, kefareti oluyor tabii.
Ee, ilk gün için
İlk günlerde ise beş gram, son günlerde ise iki buçuk gram altın bedelini sadaka olarak vermesi de gerek.
evet. beş gram. Peki. Evet. Yine devam edeceğiz WhatsApp hattımıza gelen videolarla ama ilk şifreyi sizlerle paylaşayım. Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. Üç tane şifre vereceğiz. İlki ekrana geliyor. El-Vedud, ya Allah.
Evet, kullarını, iyi kullarını seven, onları rahmet ve rızasına erdiren, sevilmeye layık olan biricik sevgili Elvedud, yegane sevgili, sevgisinde vefa olan Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.